Selamünaleyküm arkadaşlar. Ayşe'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğiz arkadaşlar. Bu yazmama üç tane renk kullanacağım. Yazmanın kendi renginden hardal sarısı bir de pembe kullanacağım arkadaşlar. İnşallah modelimizi beğenirsiniz. Öncelikle ben alttaki zülafasını yaptım arkadaşlar. Ara yaprağımı da iki tane yaptım. Hemen ara zülafalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. sekiz tane zülafamızı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ara zülafalarımızı yaptım. Tekrardan beş tane zülafamı daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ara, ara zülafalarımızı yaptım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinci zülafamın içine geri dönüyorum. Ve burada bir tane dağ yapıyorum arkadaşlar. Tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Baştaki zülafamın içine dönüyorum. Tekrardan burada zülafalarımı yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Zülafamın içine dönüyorum. Tekrardan sondaki zülafamın içine atıyorum. Ve burada, burada bir tane küçük pırpırımı yapıyorum ve pırpırımın içine dönüyorum arkadaşlar. Ve burada küçük bir tane sinek kanadı yapıyorum içine.
Tekrar yuvamın içine atıyorum. Tekrar tepesine bile çıkıyor, atıyorum. Aynı şekilde bu burada bir tane daha küçük bir tane sinek kanadı yapıyorum. Aynı şekilde yuvasına tekrar atıyorum. Burada da gene aynı şekilde sinek kanadı yaptım. Tekrar içine atıyorum. Tekrar burada bir tane daha sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar içine atıyorum. Evet arkadaşlar, yaprağımı yaptım. Tekrar burada dört tane sinek kanadı yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane sinek kanadımızı yaptık. Tekrar aşağı iniyorum. Baştaki zülafamın içine batarak böyle aşağı iniyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar aşağı iniyorum. Zülafalarımı yapıyorum. Ara zülafalarımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar zülafamın içine geri dönüyorum. Ve burada bir tane yaprağımızı yapıyoruz. Tekrar içine atıyorum. Burada küçük bir tane sinek kanadı içine yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yuvamızın içine atıyorum. Tekrar yukarısına atıyorum. Tekrar yuvasının içine atıyorum. Evet böyle arkadaşlar. Tekrar baştaki zülafamın içine atıyorum.
Burada ipimizi kesiyoruz arkadaşlar. Tekrar diğer renk iplerimizi alıyoruz ve bir, iki, ikinci pırpırıma ipimi böyle bağlıyorum. Tekrar ikincisine, sondakine atıyorum. Burada gördüğünüz gibi bir tane zülafamı yaptım. Tekrar zülafamın içine dönüyorum. Tekrar pırpırımın içine atıyorum. Tekrar aynı yere içine atıyorum. Tekrar tepesine çıkıyorum. Evet böyle arkadaşlar, bir tane yaprağımızı yaptım. Aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Küçük bir pırpırımı yapıyorum içine. Tekrar yukarı çıkıyorum. Evet, aynı şekilde bir tane daha yapıyorum. Evet arkadaşlar, böyle bu ipimi kesiyorum. Hemen diğer renk hardal sarısı ipimizi alıyoruz. Baştaki pırpırıma ipimi bağlıyorum. Tekrar ikincisini atıyorum. Aynı şekilde bir tane daha çiçeğimizi yapıyoruz. Evet böyle arkadaşlar. Aynısından bir tane daha yapıyorum.
Tekrar içine atıyorum. Yukarıya atıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde burada da küçük bir tane pırpırımı yapıyorum. Ve pırpırımın içine atıyorum. Evet, buradan ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Modelim bu şekil oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.